Zehn Millionen Menschen leben in Luanda, eine afrikanische Metropole.
Afrika'nın metropollerinden Luanda'da on milyon insan yaşıyor.
Die Kontraste sind groß, Schönheit und Verfall, Reichtum und der tägliche Kampf ums Überleben treffen manchmal hart aufeinander.
Angola'nın başkenti kültür ve sanatın yanı sıra kumsalları ve vahşi doğasıyla da ilgi çekiyor. Eski ve yeninin harmanlandığı bu kenti birkaç sene önce Miss Afrika seçilen ilk Angola güzeli Micaela Reis'le keşfediyoruz.
Aber mit einer der schönsten Frauen Afrikas haben wir eine Stadt entdeckt, die nach vorn schaut.
Turumuz Portekiz mimarisiyle inşa edilmiş eski şehirde başlıyor. Bugün bir televizyon yıldızı olan Micaela Reis aynı zamanda annesiyle beraber bir çiftlik işletiyor.
No, the city has changed a lot.
Şehir çok değişti.
We've seen a lot of old buildings being torn down and the new ones coming up, being built.
Çok sayıda eski yapının yıkılarak yerine yenilerinin yapıldığını gördük.
Now we're building new stuff because we are looking to our future.
Geleceğimiz için yeni şeyler inşa ediyoruz.
Babası Portekizli olan Reis, Afrika köklerinin daha ağır bastığını ve Angola'da kendini evinde hissettiğini söylüyor.
Tradition is really important for Angolan people.
Angola halkı için gelenek çok önemli.
We have the Pensador, the thinker.
Pensador yani düşünürün heykelini neredeyse herkesin evinde bulabilirsiniz.
Most every Angolan has one at home.
Kainat Güzeli yarışmasına katıldığımda ülkemizden geleneksel bir şey getirmemizi istemişlerdi ve ben yanıma bu heykellerden birini aldım.
When I went to Miss Universe, you had to bring something traditional from your country, and I took one of these.
Zengin bir tarihe sahip olan Angola'nın genç bir nüfusu var ve bu genç nesil geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyor. Şehrin Modern Sanat Müzesi'nde genç Afrikalı sunucu Sofia Lucas'la görüşüyoruz.
Angola'nın en güzel kadınlarından biri burada.
There's a, a very strong art scene coming up here in Angola.
Angola'da gelecek vadeden güçlü bir sahne sanatı var.
You have a group of artists that uh, are always looking backward. But uh, you have another group putting uh, their own Angolanity in their job, in their art.
Geçmişe bakan sanatçıların yanı sıra işine ve sanatına Angola kimliğini koyan bir sanatçı topluluğu da var.
Tarihi ve modern, sade ve lüks. Tezatlıklardan oluşan metropoldeki gezimiz devam ediyor. Sahil kentinin kordonu Madrigal'deyiz. Luanda limanını koruyan İlha Yarımadası'nda kendi halinde bir balık lokantasına gidiyoruz.
If you like spicy things, <laughs> you have jindungo here.
Baharatlı şeyleri seviyor musunuz? Bunun adı Cindungu.
We call it jindungo. We call all of this with the sweet potato and the banana, and this is a mandioca.
Bunu tatlı patates ve muzla yeriz. Ve işte bu da manyok. Ona mufet diyoruz.
We call it mufete.
Öğle sıcağının bitmesiyle insanlar sahile inmeye başlıyor.
The beach life here in Luanda is really important, especially for on the weekends.
Sahil hayatı Luanda için çok önemli. Özellikle de hafta sonları. Sahile gidiyoruz, orada yemek yapıp yiyoruz.
That's all we do. We come to the beach, we cook at the beach, we spend the whole day at the beach.
Tüm günü deniz kenarında geçiriyoruz. Bu yaşam stilimizin bir parçası.
Um, it's part of our lifestyle.
Güneşin batmasının ardından gidilebilecek en iyi yerlerden biri ise İlha'da bu sahil kenarındaki eğlence mekanı.
The nightlife in Luanda, it's, it's good.
Luanda'da hareketli bir gece hayatı var. Bir şeyler içmek ya da güzel bir müzik dinlemek isterseniz gidebileceğiniz kaliteli barlar var.
You can go to some places if you just wanna have a drink and listen to some music, like a nice bar.
Şehir merkezine dönüyoruz. Cunkembo'nun çatısında bu akşam canlı müzik var.
Music is really important for us. We love to dance, we love to listen to music.
Müzik bizim için gerçekten önemli.
Uh, When we have our get-togethers at home, we grow up with music.
Dans etmeyi, müzik dinlemeyi seviyoruz. Müzikle ve dansla büyüyoruz.
It's part of our lives, it's in our blood since ever.
Bu adeta hayatımızın bir parçası, kanımızda var.
Um, and dance too.
Mimari, sanat, gelenek, plaj hayatı, müzik ve dans. Luanda'da bir günün sonuna geldik. Angola'da aklımızda kalan şey ise insanların hoşgörüsü ve yaşama sevinci.